Marksizm, Karl Marx'ın ortaya attığı insanın özgürleşmesiyle ilgili bir düşünce sistemidir. Wikipedia'ya göre Marksizm, ideolojik alanda esas olarak sınıflar savaşımı teorisini ortaya atan ve bu savaşımın zorunlu sonucu olarak proletarya diktatörlüğüne ve oradan da toplumsal eşitlik ve özgürlük dünyası komünizme varılacağını öngören bir öğreti olarak tanımlanır. Karl Marx, insanlık tarihini sınıf savaşımı açısından incelemiş ve bin sekiz yüz kırk sekizde Komünist Manifesto'yu yazmıştı. Komünist Manifesto'yu yayınladıktan sonra Belçika'dan sınır dışı edilmişti ve Köln'e gitmek zorunda kalmıştı. Burada da radikal sol bir gazete yayınlamaya başlar. Ancak buradan da ayrılmak zorunda kalarak Londra'ya geçer ve burada da siyasi faaliyetlerini sürdürür. bin sekiz yüz seksen üçte Marx ölür ve Marksizm çalışmalarını Friedrich Engels devam eder. bin dokuz yüz on yedide Rusya'da Bolşevik devrimi gerçekleşir. Bu devrim diğer ülkelerdeki komünist devrimlere öncülük eder. bin dokuz yüz otuz dörtte Çin'de, bin dokuz yüz elli üçte ise Küba'da komünist devrimler gerçekleşir ve bu ülkeler komünist rejim ile yönetilmeye başlanır. bin dokuz yüz doksan birde Sovyetlerin dağılması ile dünyada Marksizm etkisini azalmaya başlamıştır. Wikipedia'ya göre günümüzde hala sosyalist olan dört devlet vardır.